Evet, burada kapağımızın menşe deliklerini deleceğiz. 175 santim kapağımıza 4 tane delik yeterli gördüm ben. Evet, şimdi frenli menşelerimizi yerlerine takıyoruz. 3.5-18 vidayla yerlerine sabitleyeceğiz. Tam orası sırada kargocu geldi. Kargosunu bıraktı. Kapağımızı menşelerini taktıktan sonra dolabımıza getiriyoruz. Portmantomuzun son kapağında 3.5-18 vidayla yerlerine sabitlemesini yapıyoruz. Vidalarımızı attıktan sonra kapağımızı yerine kapattık. Ayar gerekiyor mu diye baktık. Evet, üstten biraz açıktı. Üst menşelerden biraz ayarını yaptık. Karşılık vidalarını yerine sıktık.